Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ve modlu Minecraft oynuyoruz. Ayrıca arkadaşlar ben Minecraft şey açacağım. Yani bu şey olacak, seri olacak bir. Bir seri olacak. Şehir falan kurmayı düşünüyorum. Ha, siz- devam ettiğimde zaten e, neler olacağını göreceksiniz ilerleyen zamanlarda. Ah. Ama dediğim gibi bu bir seri olacak, o yüzden şey olacak. Yani şehrimi yaptığım zaman şehirde neler yapmalıyım onları yazmayı unutmayın. Ayrıca bu benim ilk sesli videom ve de ee, arkadaşlar eğer bir ab- bin aboneye ulaşırsak bin abonede yüzümü göstereceğim. Ee, şimdi şu Bu arada sesim şey geliyor kamera büyük ihtimalle. Yani çocuk sesi gibi geliyor da. Kamera normalde değil yani. Ben on iki yaşındayım. İlk önce koyunumuzu kestik hemen. <clears throat> Biraz ağaç kasıp köy bulmaya çalışacağım. Köy bulduktan sonra zaten devamı kolay. Eğerimiz olsaydı bir şey yapardık da eşek alırdık. Sıkıntı yok. Hoppa. Burası neresi? Dur, madenden bir kazma yapayım ben kendime. Burada kostümüm nasıl? Bir dakika, kostümüm nasıl? Hemen şuradan. Oo, kömür de var burada. Arkadaşlar bu mod çok değişik bir mod, bakın. Mod paketi. Aa. Arkadaşlar mod paketi şey olmuyor. Ama mod paketi ben ayarlayacağım. Sıkıntı yok. Mod paketi şeylerle yaptı. Hemen mod paketini ayarlarım ben. Onda bir sıkıntılık yok da. İlk şunu kısa. Yani seri olduğu için böyle kısa videolar olacak. Hoppa. Ya her an şeyim bitebilir, anladınız mı? Neyden ona? Videom kapanabilir.
Bugün ilk videosu olduğu için bu oyunun. Bu oyunun ilk videosu dediğim gibi olduğu için Minecraft'ın ilk videosu. Bu bir gün şey olacak, bir video olacak. Normalde her gün sizin için bilmiyorum ya, üç dört video atmaya çalışacağım. Minecraft videosundan iki tane atmaya çalışacağım. iki tane de atmaya çalışacağım işte şey futbol editleridir falandır filandır. Onun dışında e, herhangi bir oyun oynamamı istediğiniz oyunları atarım. Yani şu anlık öyleyse Minecraft oynuyoruz. Bir amacımız, asıl amacımız, tek amacımız şu anlık. Ee, demir bulmak. Çünkü bu set falan yapılmıyorsa demirle yapılıyor bütün setler falan. Ben şu an modu kurmadığımı kurmayı unuttuğum için şey olmayacak. Mod gözükmeyecek ama ben ayarlayacağım arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın ya. Şöyle hepsini toplamaya çalışıyorum. Bu arada akşam oluyor. Hemen kendime gece kondu yapmam lazım. <laughs> Küçücük bir yer olacak oğlum, ne bekliyorsunuz? Yani bir şato yapmayacağım arkadaşlar. Küçük bir yer yapacağım yine. Zaten Minecraft'ta nasıl başlanır ki, böyle başlanır benim bildiğim. Burada acıktım. Hemen bunu da aldım. Şimdi bir tane daha koyununa ihtiyacım var ya da üç tane aynı renkte çiçeğe ihtiyacım var. Aha dur dur dur. Bunlar beyaz renk çiçekler herhalde. Bu arada uzun zamandır oynamıyorum bu oyunu. Yani yok. Yok, gri bu. Tamam. Sıkıntı yok. Ben de o zaman şöyle yaparım. Aa, hemen kendime bir yatak yapayım. Şuradan şunu şöyle çek. Üçünü de şöyle ekle. Aha tamam, bir yatak oldu. Şimdi bu yatakta ne yapabilirim? Bu yatağı buraya koydum. Tamamdır. Şimdi ben buraya küçük bir yer yapacağım arkadaşlar. Küçük öyle uyumalık. Direkt uyuyabiliyoruz mu? Ya gök gürültülü veya akşam uyuyabiliyoruz, tamam. Sıkıntı yok.
Hemen şöyle tık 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 de. Uyuyabiliyor muyum şimdi? Şimdi uyuyabiliyor muyum? Heh, tamam. Şimdi uyuyabiliyoruz mesela. Bak şuraya küçük bir alan yapacağım. Bu arada ben bayağı eksik unutmuşum. Yoksa şey yapacaktım normalde. Ee, adı neydi? Bu arada düzlük bir alan bulmaya çalışıyordum. Burası geldi. Burayı buldum. Bu benim ilk yerleşim yerim olsun. Ondan sonra burayı kırarım falan bir şey yaparım. Hallederiz ya bir şeyler. Aynen aynen şu anlık öylesine ya. Öylesine bir küçük bir malikane. E, çok bir amacı yok zaten evin, biliyorsunuz siz de. Evlerin genelde tek amacı var, o da korunmak oluyor. Ya da modern şeyler oluyor. Anladınız mı yani? E, çok da şeyleri yaramıyor, yaramıyor. Bana göre ben ihtiyacım olmazsa yapmam bu arada ev. Zombilerden korunmak için yapıyorum. Ee, ben daha da şey olarak bir şey kurmayı düşünüyorum yani. Oyunda adı neydi? Şehir kurmayı düşünüyorum. Şehirde daha güzel olur, anladınız mı? Böyle güzel bir yaşam yeri. İsteğim o zaten benim. Güzel bir yaşam yeri yapıyorum. Yani şuralar bitsin, bir gelişelim. Bu arada kraliyet ailesini şey yapacağım ben. Şato falan yapacağım. Ee, yani benim aklımdaki şato. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Şurada bir giriş yapacağım, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir kapılı bir giriş olsun. Bakarız la. Allah. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yetmeyecek büyük ihtimalle. Sadece burası yetecek çatıya. Aynen yetmedi. Bir dakika lan, ben niye böyle yapıyorum? Bak böyle sıkışıyor. Kafam şey oluyor. Buradayken. Şöyle yapayım bak. Hoppa. Yukarıdakini de aldım. Şuradan birkaç tane daha odun alayım. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Biraz daha kır. Kır oğlum. Kır. Heh, tamam. Ya bu da yetmeyecek büyük ihtimalle. Hoppa. Ya ben bunu da yeteceğini sanmıyorum zaten de. Şimdilik korunma amacı. Bir dakika arkadaşlar. Heh. İki dakika bir şey yaptım. Kolum kaşındı. O ayıp, ayıptır söylemesi. Kolum kaşındı arkadaşlar.
İki dakika kolumu kaşıdım. Geri döndüm. Hop, bunu da al. Tamam, bakın evimiz nasıl güzel oldu. Şuradan da kırayım da simetrik olsun. Öf. Yakıyor yalnız ya. Şöyle bir dizayn yapayım ben. Design. Design şöyle bunu da buraya koy. Tamam. Şöyle kapı. Ah. Tamam gel. Bizim küçük malikane bu. Tamam mı? Bak temeli attık hemen. Evin daha cücesini yaptık. Şimdi böyle şeyler yapacağız biliyorsunuz zaten olmazsa olmaz sandıklar. Sandıklar bence olmazsa Minecraft nedir aga? Ya, koyacak bir şeyin kalmıyor, anladın mı? Eşyaları yakıp yıkmak zorundasın. Ya da şalkır zorundasın da şalkır almak çok zor, anladın mı? Şalkır alacağına git farklı bir şey yap. Mesela yani. Mesela yani. Kim tutarsın? Hemen şunu da şöyle koydum. Ama arkadaşlar ilk bölüm bitti. İkinci bölümle sizlerle olacağım. İkinci bölümde daha şey yapacağım bu arada. Daha güzel yapmayı düşünüyorum evleri falan. Şu an öylesine güzel bir ev yaptım. Hem konuşmuş oldum sizinle beraber. Ee, ikinci evde köy arayacağız. Niye yapacağım şeyi söyleyeyim size. Evet, içimden geldi. Ondan sonra şey modumuzu set falan yapacağız. Bu arada ee, modumuzu söyleyeceğim size. Bu şey şey olduktan sonra. <laughs> şey şey olduktan sonra. Ee, bakın. yüz aboneye geçelim ve bu video iki yüz beğeniye geçsin. Ayrıca dört yüz görüntülemeye geçsin. Size modun paketini paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle bir yollar yapayım. Niye bu kadar zor şeyler söyledim? Aslında zor değil. Sizin başarırsınız. Ee, ama mod paketini bulması gerçekten biraz zor oluyor. Çok da uzatmak zorun, çok da uzattım bence. <laughs> Ee, bitirelim burada. Kaldığımız yerden yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz.